Kampı 3. günündeyiz. İlk hazırlık maçımızı oynadık. Nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında planlamamızda bu hazırlık maçı yoktu. Bunu ekstradan aldık. Buraya geleli 2 gün oldu. 2 günde de çift antrenman yaptık. Biraz çocuklar yorgunlardı. İlk devreki takım geçen sene oynayan ilk 11'e yakın bir takımdı. Daha derli toplu bir görüntü vardı. Tabii burada deneme maçları oynuyoruz ve gerçekten yorgun yorgun maçlara çıkıyoruz. Maçın geneline baktığımız zaman rakibimiz bizden daha hazır görüntü verdiğini söyleyebilirim. Onlar daha böyle dirilerdi. Ama biz daha çok yükleme antrenmanları yapıyoruz. Umut ediyorum 3. kampta çok çok daha canlı, diri ve ne yaptığını bilen bir takım halinde olacağız. Daha yeni gelenlerle eski elimizdeki mevcut iskelet kadroyu harmanlamadık. Onları harmanladığımız zaman önümüze daha iyi bir Sakaryaspor çıkacak. Dediğim gibi bunlar adı üstünde hazırlık maçları. Bu maçlarda iyi performans da göreceğiz, kötü performans da göreceğiz. Ona göre analizlerimizi yapacağız. Eksik yerlerimizi tamamlayacağız. Daha çok çalışmamız gereken yerlere de çalışacağız. Lige en hazır şekilde çıkacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Sakat oyuncularımız var. Aramıza katılmayan, bazı gelmeyen oyuncularımız var. Onlarla beraber daha da güçlü bir hale geleceğiz.
Hazırlık maçlarımız da belli olmuş galiba hocam.
22'sinde Keçiören'le oynayacağız. 24'ünde Giresun'da oynayıp ertesi günü kampı tamamlayacağız. 2 gün izin verdikten sonra gene bu sefer buraya Von Resort'a geleceğiz. Burada 8 günlük bir kampımız var. 8 günlük kampta da 3 tane hazırlık maçı oynayacağız. Toplam 6 hazırlık maçıyla lige çıkacağız.
Ligi nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Şu an takımlar da hazırlıklara başladılar. Nasıl görüyorsunuz? Yarın da fikstür çekimi var.
Şimdi şöyle baktığımız zaman bugün Bandırmaspor takımı bence iyi bir takım kurmuş ve lige çok hazır bir görüntü verdiler ilk maçları olmasına rağmen. Tabii zorlu maçlar olacak, kolay maçlar olmayacak. Birçok takımda transfer yasağı var. Bazı takımlar transferlerini açamıyorlar. Ama biz bana göre doğru yerlere doğru oyuncular aldık. Ama bunların da takıma adaptasyonunu beklemek zorundayız. Lig baktığımız zaman geçen senekinden belki daha da zorlu geçecek. Kolay bir lig olmayacak ama biz bu işin üstesinden geleceğimize inanıyorum.